Odama niçin geldiniz Lady Chu?
Bana yabancıymışım gibi davranıyorsun. İkimiz de aynı sarayda yaşıyoruz. Prens Tian Mi'nin kaybolduğunu haber aldım. O yüzden gelip seni görmek istedim.
Yani Lady Chu ne kadar mutsuz olduğumu görmek istemiş. Tatmin oldunuz mu?
<laughs> Senin savaşçı bir aileden geldiğini biliyorum ve hep açık bir dille konuşmayı tercih ettiğini de. Bunun için sana kızmıyorum. Ama sana bir tavsiyem olacak. Bu sarayda kalıcı olmak istiyorsan aklında olsun. Senin gibi sivri dilli biri kolayca insanları gücendirebilir. Her ne kadar majestelerine bir çocuk verememiş olsam da, annesinin erken ölümünden bu yana Prens Fusu benim sorumluluğumda. Onun bütün bakımını ben üstlendim. Prens Fusu son derece akıllı ve uyumludur. Bu da beni çok mutlu ediyor. Düşünüyorum da bir gün Fusu'nun başına buna benzer kötü bir şey gelse ben de bundan büyük bir endişe duyardım. O yüzden şu an hissettiklerini çok iyi anladığımı bilmeni isterim. <laughs> Dediğim gibi buraya sana bir tavsiye vermeye geldim. Ne de olsa ben Chu kraliyet ailesinden geliyorum. Haliyle senden çok fazlasını gördüm. Bu kraliyet hareminde majestelerinin pek çok eşi ve cariyesi var. Prens Tian hala bir bebek. Majesteleri onu çok seviyor belki ama böyle de olsa aralarında hala derin bir bağ yok. Evet, majesteleri şimdilik hala endişeli gibi. Ya gelecek ay, ondan sonraki ay? O zamana kadar majestelerini her 3-5 günde bir yeni sorunlarla bunaltırsan, korkarım bu sadece majestelerinin nefretini kazanmana sebep olur.
Daha iyi değil mi? Neticede başından beri istediğim bu.
Böyle konuşup haksızlık etme. Unutma ki bu haremde tek cariye sen değilsin. Biz burada uyum içinde yaşamaya özen gösteririz. Majestelerine birlikte hizmet eder, endişelerini gidermek için elimizden geleni yaparız.
Sanırım Lady Chu'nun istediği şey herkesin birer aptal gibi ona itaat etmesi. Eğer buraya ikna için geldiyseniz bundan hemen vazgeçmenizi öneririm. Çünkü yürüdüğümüz yollar birbirinden çok farklı.
Öyleyse bunu duymayı çok isterim. Senin hangi yolda yürüdüğünü bilmek beni mutlu edecektir.
Lady Lee telaşla her yerde oğlunu arıyor. Harem ağası Cao gittiği her yerde arkasından onu çok yakından takip ediyor.
Çoğu gün geçtikçe akıllanıyor. Kral babasının hazırladığı çeyiz gerçekten işe yaradı.
Haklısınız.
Veliaht çorbası tarifini gönderdin mi?
Gönderdim. Hizmetçisi Şangi'yi hiç vakit kaybetmedi. Mutfaktan çorbayı hemen pişirmelerini istedi.
İyi. Bütün cariyelerin geleceği çocuk yapmalarına bağlı. Çocuğun varsa gücün vardır. En büyük pişmanlığım eski krala çocuk verememiş olmam. Benim tek eksiğim budur.
Ana kraliçem, kendi oğlunuz olmasa bile bugüne kadar Çin'in alt sarayını kontrol etmede başarılıydınız.
Ama yaşlandım. Artık yaşlı biriyim. Bu dünyada bir Lübuvi ve Zichu da olamayacak. Chu halkının zor günleri aşıp huzur bulması için Tanrı'nın iradesine güvenebiliriz.
Bugün beni görmeye özellikle geldiğiniz için ben de bir tavsiyede bulunacağım. Madem Prens Fusu'nun tüm sorumluluğunu üstlendiniz, majestelerine bir çocuk daha vermeye zahmet etmeyin.
Ne demek istiyorsun sen?
Savaşlar yüzünden kaos büyük. Yurttaşlarını rahatlatıp saraya istikrar getirmek isteyen krallar yaşları uygun olmasa da veliaht prens seçiyorlar. Bu tahtın boş kalmasını engelleyebilir ama krala bir şey olursa devlet işleri etkilenir. Prens Fusu büyük oğul olarak akıllı ve mantıklı biri. Majesteleri onu beğeniyor. Bir aksilik olmazsa birkaç yıl içinde majesteleri Fusu'yu veliaht prens seçebilir.
Peki bunun majesteleri için benim bir prens doğurmamla ne ilgisi var?
Fusu veliaht prens seçilirse o zaman ona sıkı tutunup bırakmak istemezsin. Kimseyi yanına yaklaştırmazsın. Hiçbir zaman onun gerçek annesi olamazsın. Fusu şimdilik sana itaat ediyor. Ama zaman geçtikçe, üzerindeki kontrolün sıkılaştıkça itaat etmeye devam etmesini bekleme. Sen bir prens doğurabilseydin, o zaman majestelerinin veliaht prens olarak onu seçmesinin bir yolunu bulurdun. Majesteleri senin oğlunu seçse bile bu bir işe yaramaz. Çünkü oğlun yetişkinliğe eriştiğinde majesteleri ilk seni öldürür.
Ne dedin sen? Ne cüretle benimle böyle konuşursun?
Bütün giriş çıkışlar tutulduğundan beri ordu sarayda kuş uçurmadı. Giren çıkan kim olursa olsun hepsi tek tek sorgulandı. Yine de saldırganla ilgili bir ipucu bulamadık. Majesteleri, belki de prens hala saraydadır.
Ya da prens çok önce kaçırıldı. Dadı yokluğunu fark etmeden önce. Şenyak'taki bütün evleri ara. Dükkanları da.
Hemen. Emredersiniz kralım.
Şangi, gidelim.
Lady Chu, sizi incitmek istemedim. Ben sadece gerçeği söylüyorum. Tarih boyunca kaç kraliçe oğlunun hükümdarlığına müdahale etti? Dahası siz bir Chu prensesisiniz. Arkanızda koca bir krallığın desteği var. Majesteleri mutlaka tedbir alır. Ayrıca Chu kanından bir veliaht prens seçildiğinde onun kaç akrabası prensin gücünü Çin devletine girmek için kullanacak? Bu yine ailesini tehdit altında bırakır. Ama Lady Chu ölürse ortada böyle bir tehdit kalmaz. Söylemek istediğim Lady Chu, Fusu'ya değer veriyorsanız sadece onu iyi yetiştirmeye odaklanın. İkiniz arasındaki ilişki uyumlu olursa Prens Fusu tahta çıkınca ana kraliçe olabilirsiniz. Eğer aranızdaki ilişki iyi olmazsa o zaman bu asil statüye ulaşmanızı kimse garanti edemez. Gerçek bu. Majestelerinin gözde cariyesi kim olursa olsun elde edeceklerimiz mücevher, görkemli kıyafetler olur. Seninle olabildiğince açık konuştum. Bir gerçeği bilmeni istiyorum. Benim gözümde kraliçelik ve rekabetin hiçbir önemi yok. Ve Tianmen'in de bu veliahtlık savaşına katılmasını istemiyorum. İstediğim onun sağlıklı büyümesi, güvende olması. Majesteleri ister beni sevsin, ister nefret etsin. Hiçbiri umurumda değil. Benimle daha fazla uğraşma artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.